Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kasım ayının 20'si için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet, niyet alan herkese geçerlidir bakımım arkadaşlar. Şimdi senin üzerinde büyük bir ağırlık hissediyorum. Yani sen nazar almışsın arkadaşım ve günün içerisinde böyle bir keyifsiz olabilirsin, durgun olabilirsin. Hani çok böyle düşünceli de olabilirsin. Biraz ağırlık enerjisi var üzerinde ama sonrasında bu durum değişecek. Daha kendini iyi hissedeceksin. Şimdi tam fincanın kenarında bakarsanız, evet tam net gösteriyorum. Bir araba çıkmış orada. Yani arabayla alakalı bir düşünceniz var. Ya bir arabaya niyetlendiniz, almak istiyorsunuz. Ya elinizde olan arabanızı satmak istiyorsunuz ya da değiştirmek. Bununla alakalı düşüncesi olanlar var. Şimdi bir ev gözükmüş ve evin böyle bacası tütüyor arkadaşlar. Yani bacası tütüyor. Bu ne demek? Yeni bir yuva kurmak isteyenler var. Ya da bu aşamada ilerliyorsunuz güzel bir şekilde. <clears throat> Pardon. Ciddiyete giden beraberlikleriniz var ve bir ev arayışında olabilirsiniz. Hani evlilik arifesinde olanlar için. Güzel bir süreç arkadaşlar ve tadını çıkarın. Ve yakın bir süreçte demek ki bunu tamamlayacaksınız. Hani bu aradığınız yeri bulacaksınız. Ya da işte beraberliğiniz taçlanacak. Çok güzel. Beraberliklerde ciddiyete giden durumlar var. Kiminiz de evlilik arifesindesiniz. Onu gösteriyor bakın. Ve hayırlı olacak diyor. Çekinme diyor bakın. Yani korku enerjisi yaratma. Güzel şeyler düşünmelisin arkadaşım. Evet, belki çocuğun evleniyor. Hani kendin için dinlemiyorsan çocuklarınla alakalı da böyle durumlarınız olabilir. Çocuğunun belki bir ciddiyete giden bir beraberlikte olduğunu görüyor olabilirsin. Bu da söz konusu. Şimdi senin yüzün gülecek arkadaşım bu iş konusunda. Bir yerden haber bekliyorsun sen işle alakalı bir görüşmeleriniz olmuş gibi ve hayırlı gelişmeler olacak. Burayla alakalı çok güzel sevineceksin. Ayrıyetten başvuru yaptıysan da sanki birkaç yere başvuru yapılmış, oradan bir haber de bekleniliyor olabilir. Bununla alakalı da sevineceğini görüyorum arkadaşım. İş konusunda şansınız açık, önünüz açık. Yani ben senin mutlu olacağını, Sevineceğini görüyorum. Yani emek de vereceksin, çaba da vereceksin. Yeni işe girenleriniz de olmuş. Burada da ilerleyeceksin arkadaşım. Uzun zamandan beri çalışanlar içinse terfi ve kariyerde yükselme durumları var. Sanki bunlar konuşuluyor gibi bir anda gelişebilir bu durum ve çok mutlu olabilirsin arkadaşım. Yatırım amaçlı bir yere para mı yatırdın ya da işte bir parayla alakalı bir beklentin mi var? Para kazanabilirsin. Yani gelirinde bir artış da olabilir. Ya bir oyun oynuyorsun para kazanacaksın ya da işte bir şansın artmış sanki para konusunda bir beklentin varsa buna sevineceksin arkadaşım. Kısmetin çok açık. Maddi yönden kazançların olacakmış. Evet, nereden kazanırsın bilmiyorum ama zarar etmiş de olabilirsin öncesinde ama şu anda bir kazanca gireceksin. Evet. Şimdi gözyaşı var. Hane içinde biraz üzüntülü görüyorum ben seni. Hane içinde yani nedir bu? Ailesel problemlerin olabilir. Çoluğunla çocuğunla sorunların olabilir. Belki bir aile büyüğünle olabilir. Ama burada bakımın bana gösterdiği kiminle yaşıyorsan yaşadığın alanda bir takım sıkıntılar var, anlaşmazlıklar var. Bunlar geçici. Düzelecek arkadaşım. Bak tam fincanın dibine bakarsanız Ş harfi ve S harfi çıkmış. Bakın arkadaşlar o kadar belli ki dipte. Yani böyle birisiyle temiz bir görüşme yapacaksın. Hatta ciddiyete giden bir durumda olabilir. Ailesel bir sürpriz gelişmeler olabilir. Dediğim gibi aile tanışmaları olabilir sevdiğinle ailen arasında güzel bir ortamlar hissediyorum. Ş harfinden birisi ya da S harfi yani büyük bir sevinç yaşatacak bu insan size. Yani size bir yol gösterecek. Bu kişi kim ise artık hanenin içine girip çıkacak ve bir faydası olacak arkadaşlar. Böyle görünmüş. Sıkça dua et, duaların duyuluyor. Ne dua edersen kabule geçmiş arkadaşlar ve kelimelerin gücü çok yüksek. Sen de kime ne dediğine dikkat et. Dualarına da dikkat et. Ahunda tutuyor, bedduanda tutuyor. Çok dikkat etmelisin sen. Ve kısa kısa yolların var. Bu sıralar çok yol yapacaksın birkaç gün içerisinde. Bakım günlük ama birkaç günde gösteriyor. Yol yapacaksın. Kimisine davet üzerine, kimisine bir anda gelişebilir. Hani plansızca yolların çıkabilir. Bayraklı bir yerle bir işim var, bir mahkeme, dava gibi durumları olanlar için güzel sonuçlar çok yakında arkadaşlar. Ertelenebilir. Kiminizin de sonucu yakın ama kiminizin de ertelenebilir. Bu seni tedirgin etmesin. Süreç güzel işleyecek, güzel devam edecek. Senin için daha iyi olacak yani. Kuru öksürüğün olabilir, boğaz ağrıların olabilir. Bu havalar seni çok etkiliyor gibi arkadaşım ama rahatlayacaksın. Doktora git gel yapacaksın ya da işte bu ağrıların geçici olduğunu görüyorum arkadaşım. Sadece ihmal etme, doktoruna git gel. Asla erteleme, çabuk geçmeyebilir.
Ve mide rahatsızlığı, mide ağrıları, mide sıkıntıları çekenleriniz var. Birisinin tedavi göreceğini görüyorum. Yani bu ne tedavisi olabilir? İç hastalıkları gibi bir durum hissediyorum. Bu durum şu an ya yaşanıyor ya da yaşanabilir. Kemoterapi gibi ya da işte ara ara kontrole gidecek. Bir ameliyatlık durumu olabilir sonrasında. Sonrasında iyiye gidecek bu insan. Biraz bir süreci var arkadaşlar. Allah sağlık sıhhat versin. Ama sonuç iyi olacak. Yani atlatacak bunu. Evet, iki kişi bir araya gelip bir konuşma yapacaksınız. Bu özel anlamda. Aklındaki kişiyle son zamanlarda aranızda iletişim kesildiyse tekrardan bir araya gelip konuşacağınızı görüyorum. Tatlıya bağlanacak çok şey. Açıklamasını yapacak. Belki de küstün, kopukluk vardı, barışacaksın. Yani tatlı bir görüşme, sohbet var burada. Sonuç iyi olacak. Uyku düzensizliğin var. Geç uyuyorsun ya da hiç uyumuyor da olabilirsin. Biraz bunu düzene koymalısın arkadaşım. Ve evli olanlar için eşinizle aranızda sorunlar olabilir ama bunları büyütmemek lazım. Size konuşma fırsatları gelecek. Bunu değerlendirin. Kopukluk varsa da hani eşinle anlaşamadığın, belki de aynı evin içinde yaşamıyorsun bile. Kopukluk yani bu şekilde de olabilir. Bir sürecin içerisindesin ama tatlıya bağlanacak gibi de bir duruşu var burada bu olayın. Fırsatlar gelecek ya da değerlendir. Tabii hepiniz bunu yaşamıyorsunuzdur. Güzel giden beraberlikler de var ama yine de bir soğukluk enerjisi hissediyorum. Şu sıralar inatlaşıyor olabilirsiniz. Eşinizle alakalı kafanızda bir karışıklık da olabilir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun tatlıya bağlanacakmış. Yani siz halledeceksiniz sıkıntılarınızı. Biraz da tabağa bakalım arkadaşlar. Telaşlı bir gün içerisinde olacaksınız. Koşturmacalar var. Dışarıda çalışanlar içinse böyle bir yoğun bir telaş görünüyor. Git gel, koşturmaca ve büyük bir karınca çıkmış. Karınca iyidir arkadaşlar bakımda. Ve yani bereketiniz artacak. Para konularında dedim yani fincanda. Kiminiz para kazanacak, kiminiz şans oyununda, kiminiz çalıştığınız yerle alakalı bir artış da yaşayabilirsiniz. Hadi hayırlısı diyelim. Bir kutlama var ama bu kutlama hemen değil de bu hafta sonunu bulabilir. Bir kutlamaya katılacaksınız. Bu doğum günü kutlaması olabilir. Bir düğün, bir kına ya da işte nikah olabilir. Bir kutlamaya katılacaksın. Belki bu iş yerinizin kutlaması bile olabilir. Hani böyle bir eğlenceli bir ortama gireceğinizi söylemek istiyorum.
Ve bir müşterine yemek yiyeceksin. Gün içerisinde yemek yiyenleriniz olacak ve bir anlaşma, bir durumları çözeceksiniz. Arkadaşlar bugün gün içerisinde tatlıya bağlayacağınız durumlar olacak. Demek ki öncesinde sorun yaşanmış da bunları çözeceksiniz. Bunları çözenleriniz olacak. Burada bir de ağaç çıkmış, ağaç ama çok büyük. Böyle dallarını vermiş, yemyeşil çıkmış, böyle ağacın büyük olması yakın bir süreçte köklü bir, kalıcı bir şeyin olmasına işaret. İş konusuysa hani yeni bir şeylere girişiyorsanız bunun kalıcı olacağına işaret ve hayırlı olacağına işaret. Eğer ki ilişkinde sorunların varsa bunu düzelteceğine, daha da bağınızın kuvvetlenmesine de işaret. Yeni bir insanda girdiyse hayatınıza canlarım benim, bu kişiyle ilerlemeye işaret. Yani kesinlikle güzel şeyler olacak hayatınızda. Ağaç çünkü çok büyük ve kalıcı. Köklü bir şeyler, değişimler olacak. Yurt dışına gitmek isteyenlerinizde ise, çünkü bu durum çoktan beri çıkıyor bakımlarımızda. Demek ki ya bu düşüncenizde var ya da yerleşim amaçlı ya da artık ne sebeple gitmek istiyorsanız yolunuzun açık olacağını görüyorum. Açılacak. Belki bir evrağınız eksik, belki bir oradan haber bekliyorsunuz ama bu durum olumlu gelecek gibi. Hemen olmayabilir ama yakında bir haber alacak gibisiniz. Ve ikili muhabbetler bugün gün içerisinde çok olabilir. Hem telefon muhabbeti gibi görüşüyor, hem de böyle karşılıklı görüşmeler, yemek ortamları gibi de görüşüyor. Okul çevresi gözüküyor. Yani burada okuyanlar için ailesel böyle bir toplanmalar olabilir. Toplantı gibi ya da işte aktiviteler gibi böyle bir yerlere git gel yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar ne olursa olsun ne yapıyorsanız kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bir şeylere yetişmek, yapmak size çok iyi gelecek. Dualarınızın da duyulduğunu görüyorum. Sıkça dua edin. Sadece iç huzursuzluklarınız var. Biraz böyle kendinizle çok uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama her şeyi akışa bırakın lütfen. Akışa bırakın. Her şeyin yolunda gideceğini göreceksiniz. Korku enerjisi çalıştırmayın. Korkmayın. Şimdi düşünceler çok önemli hayatımızda. Yeni bir işe girdiniz ya da yeni bir yere başvurdunuz. Korkuyla beklemeyin mesela. Ki güzel gelsin haberleriniz. Yani enerjiyi değiştirmeyin arkadaşlar ve dillendirmeyin zaten. Bunu her bakımda söylüyorum. Beklentilerinizi dillendirmeyin. Güzel giden neyiniz varsa dillendirmeyin. Biraz bunlara dikkat ettiğiniz sürece her şeyin yolunda gideceğini zaten kendiniz de göreceksiniz. Evet canlarım, bakım bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Yarınki bakımımızda bir aklımdaki kişi bakımı da yapacağım, bilginiz olsun. Sonra yine Aralık ayı bakımlarımıza devam edeceğiz. Çünkü Kasım ayı haftalık bakımlarımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi Aralık ayına başladık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.